Herkese merhaba. Sizlere bugün değişimin gücünden yani adaptasyondan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz tüm evrende değişmeyen tek şey değişimin kendisidir. İklimler, toplumlar, ekonomiler, doğa her gün baş döndürücü hızla değişmekte. Bu değişimlere uyum sağlamak başta insanlar olmak üzere tüm canlılar için son derece zor. Dünyamızın doğumundan günümüze kadar 4,5 milyar yıllık tarihinde ortaya çıkmış canlı türlerin %98'i yok oldu. Bu yok olmanın nedeni değişen koşullara uyum sağlayamamaları, bir başka ifadeyle adapte olamamalarıydı. İnsanlar dahil her canlının en büyük başarısı değişen koşullara hızlı adapte olabilme yeteneğinde gizlidir. Değişen koşullara uyum sağlama sadece canlılar için değil, ülkeler, toplumlar, şirketler, fikirler için de çok önemli. Örneğin pek çok ülke Avrupa'da 19. yüzyılda ortaya çıkan sanayi devriminde kendilerini adapte edemedikleri için geri kaldılar. Hatta bazıları yok oldu. Oysa tüm dünyada yeni bir dönem başlamıştı. Adapte olamayanlar ayakta kalamadılar. Maalesef canlılar aleminde de değişen koşullara adapte olamayan pek çok canlı artık aramızda değil. Örneğin Buz Devri animasyon filminde izlediğimiz bu büyük tatlı hayvanın gerçekte isminin ne olduğunu bilen var mı? Bu file benzeyen canlının ismi mamut. Zaten kendileri fillerin kuzenleri olur. 5600 yıl önce buzul çağında Alaska'da yaşıyorlardı. Boyları 4,5 metre, ağırlıkları 8 tona kadar varan bu mamutların yeme içme ihtiyaçları da haliyle cüsseleriyle orantılıydı. Günde 70 ile 200 litre arası su tüketmeleri gerekiyordu. Ancak buzul çağından sonra yer kürenin ısınmasıyla deniz seviyesi yükselmiş, mamutların yaşam alanı da daralmıştı. Bazı göller okyanuslarla birleşince tatlı su kaynakları da azalmıştı. Mamutlar değişen ortam koşullarına uyum sağlayamadılar ve yok oldular. Artık onları maalesef sadece filmlerde görebiliyoruz. Demek ki bütün canlılar için adapte olabilme yeteneği pek çok durumda hayat memat meselesi olabiliyor. İşte canlıların belirli çevre koşullarında yaşama ve üreme şansını artıran kalıtsal özellikler kazanmasına adaptasyon denir. Örneğin alaca baykuşu ele alalım. 30 yıl önce Kuzey Avrupa'daki soğuk bir ormandan geçiyor olsaydınız bu ele avuca sığmaz kuşu görebilmeniz çok zordu. Ancak seslerini duyabilirdiniz. Bembeyaz karlı zeminde onların beyaz tüylerini fark etmeniz neredeyse imkansızdır.
Bugün ise yaşadıkları bölge çok farklı. 1980'lerden bu yana iklim değişikliği yüzünden kar yağışında ciddi bir azalma oldu. Şaşıracaksınız ama bugün de bir alaca baykuşu fark etmekte zorlanırsınız. Çünkü bugünkü alaca baykuşların çoğunun tüylerinin rengi kahverengidir. Bunun nedeni karın ortadan kalkmasıyla beyaz tüylü kuşlar yırtıcılar tarafından çok daha kolay fark edilip avlandılar. Oysa kahverengi olanlar yeni koşullara adapte olabildikleri için kendilerini saklayarak ayakta kalmayı başardılar. Canlıların yaptığı her adaptasyonun onların yaşamasına ve üremesine bir katkısı vardır. Hadi gelin bitki ve hayvan örnekleri üzerinde çeşitli adaptasyonları inceleyelim. Çölde bulunan bitkilerin yaprakları çok küçük, hatta kaktüste olduğu gibi diken şeklindedir. Böyle bir adaptasyon ile bu bitkiler buharlaşmayı azaltarak yapraklarındaki su kaybını önlemekte, bu sayede suyun kıt olduğu çöllerde ayakta kalabilmektedir. Köpek balığının sırt ve karın bölgesinin renginin farklı olması su içinde diğer balıklar tarafından fark edilmesini zorlaştırır. Bu da köpek balığının avlanmasını kolaylaştırır. Bukalemunlar renk değiştirerek iki biçimde adapte olmayı başarmışlardır. Renk değiştirme sayesinde düşmanlarına görünmeyerek kamufle olabilmektedirler. Ayrıca avlarından da kendilerini ustaca saklayabildikleri için karınlarını kolayca doyurabilirler. Develer de çeşitli biçimle adaptasyon sahibidirler. Örneğin kumda batmadan yürüyebilmeleri için ayak tabanları geniştir. Tozdan etkilenmemeleri için uzun kirpiklerinin olması, su ihtiyaçlarını karşılamak için hörgüçlerinde yağ depolamaları bunlardan bazılarıdır. Yapraklarda yaşayan bazı canlıların yaprak ile aynı renkte olmaları fark edilmelerini zorlaştıran bir adaptasyon, avlarını tutabilmek için ayaklarında dikenlerin bulunması ise avlarını yakalamalarını kolaylaştıran diğer bir adaptasyondur. 1800'lü yılların ortasına kadar İngiltere'nin bazı bölgelerinde açık renkli benekli gece kelebekleri ortamla benzer renkte olduklarından düşmanlarından korunabilip sayılarını artırdılar. Sanayileşme sonucu oluşan is nedeniyle çevre kirlendi, binalar karardı. Bu ortamda açık renkliler kolay fark edildiklerinden kolayca avlandılar ve bu kelebeklerin sayısı hızla azaldı. Koyu renkli olanlara ise gün doğdu. Bu sefer onlar çoğalabildiler. Adaptasyonun gücü işte. Canlıların doğadaki değişikliklere adaptasyon gösterip hayatta kalmasına ya da gösteremeyip elenmelerine doğal seçilim denir. Bir başka ifadeyle doğanın kriterlerine uyum sağlayanlar ödüllendirilirler. Doğal seçilim adaptasyon sonucunda gerçekleşir. Canlılar arası rekabet, iklim şartları, beslenme, hastalıklar doğal seçilime neden olabilmektedir. Gelin hep beraber aynı ortamda yaşayan iki farklı renkteki ayının nasıl doğal seçilime uğradığını inceleyelim. Bu beyaz ve siyah ayılar kutuplara yakın bir yerde buzulların her yeri kapladığı bir bölgede yaşıyor. Her iki grup içinde avlanacak besin bulmak türlerini devam ettirmek için son derece kritik.
Farz edelim siyah ayı ve beyaz ayı ayrı ayrı iki farklı fok balığı gözünü kestiriyor. İkisi de bu fokların çok lezzetli bir akşam yemeği olacağı düşüncesinde. İkisi de avına dikkatle yaklaşıyor. Siyah ayı aniden fokların üstüne atlıyor. Fakat o da ne? Foklar hemen siyah ayıyı fark edip suya atlıyorlar. Aynı şekilde beyaz ayı da şansını deniyor. Foklar beyaz ayıyı hemen fark edemiyorlar. Bu sayede beyaz ayı bir tane foku yakalıyor. Bembeyaz bir ortamda siyah ayı tamamen fark edilirken beyaz ayı kendini çok kolay gizleyebiliyor. Siyah ayı yavruların yanına mutsuz bir şekilde dönerken beyaz ayının elinde ailesiyle paylaşmak için kocaman bir akşam yemeği var. Beyaz ayının kamufle yeteneği onları türlerin devamını sağlamak için bir avantaj sağlamıştı. Nesiller boyunca doğacak siyah ayılar kutup ortamına uyumsuz özelliği yüzünden daha az hayatta kalacaktı. Böylece doğal seçilim mekanizmasıyla bir noktada bu ekosistemden silinecekti. Doğal seçilim mekanizması bu şekilde işleyerek uyum sağlamada başarılı olamayan bireyleri kalıtsal özelliklerin popülasyondan ayıklanarak sonraki kuşaklara aktarılmasını önler. Öte yandan adaptasyonda daha başarılı olan bireylerin kalıtsal özelliklerinin gelecek kuşaklara daha etkin olarak aktarılmasını sağlar. Kelebek ve ayı örneklerinde gördüğümüz gibi canlıların çevresel değişimlere adaptasyonları onların hayatta kalma ve üreme şansını artıracağı için biyolojik çeşitlilik de artacaktır. Biyolojik çeşitliliğin ortaya çıkmasında adaptasyonlar etkilidir. Canlılar çevreye uyum sağlamak amacıyla küçük genetik farklılıkları sayesinde adaptasyon yapabilmekte, bu özelliklere de nesilden nesile geçme anlamında kalıtsal olmaktadır. İşte bu küçücük genetik farklılıklara varyasyon ismi verilir. Aynı türe ait canlıların farklı ekosistemlerde farklı özellikte olmaları varyasyon örneğidir. Varyasyon kelimesi dilimize Fransızcadan girmiştir ve değişim, çeşitlenme gibi anlamlara sahiptir. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olarak daha güzel şeyler yapmamıza yardımcı olun. Her zaman söylediğimiz gibi katkınız bizim için çok değerli. Hoşça kalın, bilimle kalın.